Baştan itibaren toplum bize rahatlatıcı bir anlatı öğretiyor. İyi bir insan ol, çok çalış, başkalarına saygılı davran ve sonunda hayat seni ödüllendirecek. Sanki bu, ahlaki kurallara uyanların eninde sonunda kazanacağı örtük bir sözleşme, bir liyakat sistemi gibi görünüyor. Ancak gerçeklik bundan çok farklıdır. Etrafına bak. En etik olanlar çoğu zaman ilk gözden çıkarılanlardır. Öte yandan yalancılar, manipülatörler ve fırsatçılar iş dünyasında, siyasette ve tarihte en yüksek mevkilere tırmanıyorlar. Bu, sistemin bir hatası değil, oyunun doğrudan yapısıdır. Sorun, dünyanın adil olması gerektiği halde bir şekilde adil olmaması değildir. Asıl sorun, bize öğretilen adalet kavramının pratikte hiçbir zaman var olmamış olmasıdır. Doğa ahlakla ilgilenmez. Aslan, avını yemeden önce bunun adil olup olmadığını sorgulamaz. Köpek balığı avlanırken suçluluk hissetmez. İnsan dünyasında da güç mekanizmaları aynı mantıkla işler. En uyum sağlayanlar hayatta kalır, en saf olanlar ise yok olur. Bu, ahlakın tamamen işe yaramaz olduğu anlamına gelmez, ancak tek başına ahlakın başarı için bir kriter olmadığını gösterir. Alman filozof Friedrich Nietzsche, geleneksel ahlakın güçlüleri evcilleştirmek ve zayıflar üzerinde kontrol sağlamak için inşa edildiği konusunda bizi uyarmıştır. Öte yandan Arthur Schopenhauer hayatı, varoluşun gerçek itici gücünün güç istemi olduğu bir savaş alanı olarak görüyordu. Peki o zaman şu rahatsız edici soru ortaya çıkıyor. Eğer dünya erdem temelinde ödüller dağıtmak yerine manipülasyon, uyum sağlama ve hakimiyet kurma yeteneğine göre şekilleniyorsa bir çıkış yolu var mı? Bir kişi bu oyunda var olabilir mi? Yoksa hayatta kalmak için bir yırtıcıya mı dönüşmek zorunda? Ahlak dediğimiz şey evrensel bir hakikat değil, toplumsal bir yapıdır. İnsanlık en eski zamanlardan beri neyin doğru neyin yanlış olduğuna dair kurallar oluşturdu. Ancak bu değerler gerçekten mutlak mı? Yoksa sadece güç sahipleri tarafından kontrolü sağlamak için şekillendirilmiş araçlar mı? Friedrich Nietzsche, ahlakın egemen grupların bir icadı olduğuna inanıyordu. Ona göre ahlak sabit ve değişmez bir şey değil, bir güç mekanizmasıdır. Zirvede olanlar konumlarını korumak için doğru olanı tanımlar ve altta olanlar bunu mutlak gerçek olarak kabul etmeyi öğrenir. Öte yandan Arthur Schopenhauer varoluşu irrasyonel güçlerin acımasız bir oyunu olarak görüyordu. Ona göre hayat, irade adını verdiği kör ve durmaksızın devam eden bir dürtü tarafından yönetilir. Bu dürtü bizi arzulamaya, mücadele etmeye ve rekabet etmeye iter.
Bu bakış açısına göre en hırslılar doğal olarak en pasif olanları ezer, çünkü gücün doğası ahlaki kurallara değil, yalnızca hayatta kalma yasalarına tabidir. Şimdi bunu pratikte görelim. Toplum bize iyi ve dürüst olmanın başarıya götüreceğini öğretir. Bu öğreti masallarda, filmlerde, dinlerde ve motivasyon konuşmalarında yer alır. Erdemin tek başına ödüllendirileceği fikri. Ancak bu yalnızca kısmen doğrudur. İyi ve adil olmak elbette istenir bir şeydir. Ancak tek başına yeterli değildir. Tarih, ahlaki açıdan kusursuz insanların aldatmaktan çekinmeyenler tarafından ezildiği örneklerle doludur. Stratejiyle desteklenmeyen iyilik zayıflık haline gelir. Nietzsche'nin uyarısı da tam olarak budur. Ahlaki kurallara sorgulamadan uyanlar, avcılarla dolu bir alanda farkında olmadan yürüyen kurbanlar gibidir. Nietzsche, geleneksel ahlakı bir kısıtlama aracı olarak görüyordu. Güçlülerin güçlerini kullanmasını engelleyen ve zayıfların boyun eğmesini teşvik eden bir mekanizma. Her zaman affetmemiz, fedakarlık yapmamız ve başkalarının onayını aramamız gerektiği fikri, bireyi korumaktan çok düzeni sürdürmeye hizmet eder. İşte bu yüzden gerçek dünyada en iyi manipülatörler yükselirken, en ahlaklı olanlar çoğu zaman hayatta kalmak için mücadele eder. Ahlak yalnızca doğru ve yanlış hakkında soyut kurallar bütünü değildir. Aynı zamanda siyasi ve sosyal bir işlevi vardır. Friedrich Nietzsche, tarih boyunca iki temel ahlak türünün ortaya çıktığını belirlemiştir. Efendi ahlakı ve köle ahlakı. Efendi ahlakı, güçlülerin ahlakıdır. Dünyaya kendi iradelerini dayatanların ahlakıdır. Bu bireyler için iyi olan, hayatı güçlendiren her şeydir. Cesaret, hırs, güç ve büyüklük. Öte yandan kötü olan ise zayıflık, korkaklık ve itaatkarlıktır. Bu bakış açısına göre gerçek bir lider onay aramaz, kendi vizyonunu dayatır ve gerçekliği kendi isteğine göre şekillendirir. Köle ahlakı ise zayıfların güçlüler tarafından yönetilen bir dünyada hayatta kalmak için geliştirdiği bir yanıttır. Bu ahlak, alçak gönüllülüğü, teslimiyeti ve fedakarlığı yüceltir. Bu bakış açısına göre hırslı olmak yanlıştır, güç istemek kötülüktür ve acı çekmek yüceltilmelidir. Nietzsche'ye göre bu zihniyet gerçek olduğu için değil, bir amaca hizmet ettiği için doğmuştur. Zayıflar gerçek bir güce sahip olmasalar da ahlaki olarak üstün hissettikleri bir sistem yaratmışlardır. Sorun şu ki köle ahlakı ahlaksızların iktidara gelmesini engellemez. Aksine onları güçlendirir. İnsanlar gücü aramanın yanlış olduğuna inanarak tereddüt ettiklerinde bu tereddütü taşımayanlara alan açarlar. Oyunu oynamayanlar kaçınılmaz olarak oyunu oynayanlar tarafından kontrol edilir. Nietzsche bunu insanlık tarihindeki en büyük aldanışlardan biri olarak görüyordu. Güç oyununu sorgulamak yerine pek çok kişi zaten iktidarda olanların dayattığı kuralları kabullendi ve böylece döngü devam etti.
Kimileri adil davranarak tanınmayı beklerken, diğerleri hiçbir pişmanlık duymadan istediklerini aldı. İyilik ve adaletin yönetim için yeterli olduğuna dair inanç, tehlikeli bir yanılsamadır. Tarihin en parlak siyasi stratejistlerinden biri olan Niccolo Machiavelli, gücün acımasız gerçeğini ortaya koyarak bu düşünceyi çürüttü. Kazanan en adil olan değil, oyunun kurallarını anlayan ve tereddüt etmeden kullanabilendir. Machiavelli'e göre yönetmek bir ahlak pratiği değil, bir strateji meselesidir. O, sadece erdemlerine güvenen liderlerin daha kurnaz olanlar tarafından hızla yok edildiğini gözlemledi. Bu, bir yöneticinin her zaman acımasız olması gerektiği anlamına gelmez. Ancak ahlakın ne zaman işe yaradığını bilmeli ve gerektiğinde onu tereddütsüz bir kenara bırakabilmelidir. Bu, bizi Machiavelli'nin felsefesindeki temel bir kavrama götürür: Virtù ve fortuna dengesi. Virtü, bir liderin kaderini şekillendirmek için sahip olduğu yetenek, kurnazlık ve güçtür. Güç oyununu net bir şekilde görme ve stratejik hareket etme becerisidir. Fortuna, şans, dış etkenler ve öngörülemeyen koşulları temsil eder. Hiçbir lider her şeyi tamamen kontrol edemez. Ancak yüksek virtüye sahip olanlar karşılarına çıkan fırsatlardan en iyi şekilde yararlanmayı bilirler. Gerçek Machiavelci ikilem sadece iyi olmanın insanı kolay bir hedef haline getirdiğini, ancak sadece acımasız olmanın da çok fazla düşman yaratarak çöküşe yol açtığını anlamaktır. Kalıcı gücün sırrı uyum sağlamaktır. Gerekli olduğunda merhametli olmak, ancak şartlar gerektirdiğinde acımasızca hareket etmek. Tarih, yalnızca adil olmanın yeterli olduğuna inanarak başarısız olan liderlerle doludur. Öte yandan gücün bir araç olduğunu, ahlaki değerlere ödül olarak verilen bir şey değil, ustaca kullanılan bir araç olduğunu anlayanlar başarılı oldular. Sonuç olarak Machiavelli'nin derdi neyin doğru ya da yanlış olduğu değil, neyin işe yaradığıdır. Eğer ahlaksızlar gücü ele geçiriyorsa neden bu kadar çok diktatör, büyük sermaye sahipleri ve manipülatif liderler sonunda yok oluyor? Bunun cevabı kötü yönetilen gücün kendi ağırlığında çökmesinde yatmaktadır. Ne Nietzsche ne de Schopenhauer vicdansızların zaferinin sonsuz olacağına inanıyordu. Tam tersine kontrolsüz, amaçsız ve vizyonsuz güç kaçınılmaz bir yıkıma dönüşür. Nietzsche, gücün yalnızca baskı yoluyla değil, irade ve yaratım ile sürdürülebileceğini savunuyordu. Gerçek lider sadece zirveye çıkan değil, kendinden daha büyük bir şey inşa eden kişidir. Eğer bu eksikse güç paranoyaya ve öz yıkıma dönüşür. Schopenhauer ise dünyayı amansız bir hırs, hayal kırıklığı ve çöküş döngüsü olarak görüyordu. Ona göre mutlak güce ulaşanlar genellikle şu kaçınılmaz kadere mahkum olur. Paranoyaya kapılırlar, gerçek ve hayali düşmanlarla çevrili hale gelirler.
Baskı sistemleri kurarlar, ancak bu sistemler eninde sonunda onlara karşı döner. Gerçeklikten koparlar, kendilerini yenilmez sanırlar. Ta ki düşüşleri sert ve acımasız bir şekilde gerçekleşene kadar. Tarih bunu tekrar tekrar göstermektedir. Manipülasyonla büyüyen imparatorluklar sonunda kendi stratejileri tarafından tüketilmiştir. Zalim yöneticiler bir zamanlar kendilerine hizmet edenler tarafından ihanete uğramıştır. Herkesi kandıran adamlar en sonunda kendi yalanlarının kurbanı olmuştur. Bu, ahlaksızların hiç kazanmadığı anlamına gelmez, kazanırlar ve çoğu zaman uzun süre boyunca iktidarda kalırlar. Ancak zeka, amaç ve denge olmadan kullanılan güç eninde sonunda çökmeye mahkumdur. Eğer saf iyilik başarısızlığa götürüyorsa ve aşırı manipülasyon kendini yok etmeye neden oluyorsa bir orta yol var mı? İnsan ne av ne de boş bir avcı olmadan güç dünyasında nasıl yol alabilir? Nietzsche bize kışkırtıcı bir cevap veriyor. Dünyanın sana nasıl yaşayacağını söylemesini beklemeyi bırak. Hayatını yönlendirmek için dış kurallar aramayı bırak. Gerçek güç, kendi yolunu yaratan ve başkalarının onayına ihtiyaç duymayan kişiye aittir. Nietzsche'ye göre geleneksel ahlakın sorunu, güçlüleri evcilleştirmek ve zayıfları desteklemek için yaratılmış olmasıdır. Küçüklükten itibaren bize boyun eğmemiz, kabul görmeyi arzulamamız, başkalarının koyduğu kurallara uymamız öğretilir. Ama neden? Bu kuralların asıl faydası kime dokunuyor? Nietzsche, körü körüne dayatılmış bir ahlaka uymak yerine her bireyin kendi değerlerini geliştirmesi gerektiğini öne sürer. Bu değerler, varoluşunu güçlendiren ve güç istencini besleyen şeylere dayanmalıdır. Sorun ahlakın kendisinde değil, onun nasıl kullanıldığındadır. Büyümek için bir araç olarak değil, ilerlemeyi engelleyen bir zincir olarak. İşte burada Kant ilginç bir karşıt görüş sunar. Nietzsche'nin aksine ahlakın tamamen reddedilmemesi gerektiğine inanıyordu. Ancak aynı zamanda bir hapishanede olmamalıydı. Kant'a göre gerçek ahlak, körü körüne emirleri takip etmek değil, sağlam ve sarsılmaz ilkelere göre hareket etmektir. Bunu anlayan kişi ne saf ne de manipülatördür. O, dış baskılarla değil, kendi inancıyla hareket eden biridir. Ve işte sır burada, ahlak, akıllıca kullanıldığında güçlü bir strateji olabilir. Ahlaklı olmak zayıf olmak anlamına gelmez. Kendi iç disiplinine sahip olmak demektir. Böylece başkalarının manipülasyonuna açık olmazsın. Zayıflar kurallara sadece onlara öyle söylendiği için uyar, manipülatörler kuralları kandırmak için kullanır. Fakat gerçekten güçlü olanlar kendi kurallarını yaratır ve onlara göre yaşar. Nietzsche böyle bir bireyi Übermensch olarak adlandırır. Başkalarının oyununu oynayan biri değil, dış dayatmaları aşarak kendi kaderini inşa eden biri.
İşte gerçek denge burada yatıyor. Körü körüne takip eden bir kuzu ya da amaçsızca yiyip bitiren bir kurt olmak değil, kendi güç istenci doğrultusunda yaşayan bir yaratıcı olmak. Sonunda mesele ahlaklı ya da ahlaksız olmak değil. Gerçek güç, kendi kendine yetebilmekten gelir, kendi ahlakını yaratıp ona göre yaşama yeteneğinden, başkalarının elinde bir piyon olmamaktan. Hayat, adaleti bekleyenleri ödüllendirmez. Dünya, erdemlilerin ödüllendirildiği ve kötü niyetlilerin cezalandırıldığı bir mahkeme gibi işlemez. Burası bir güç oyunudur ve kurallarını anlayan kazanır. Ancak bu oyunu anlamak, vicdansız bir manipülatöre dönüşmek anlamına gelmez. Tam tersine, gerçek güç başkalarını kandırma becerisinde değil, insanın kendisi üzerindeki mutlak kontrolünde yatar. Bu dinamiği anlamayan kişi sadece sömürülmeye açık hale gelmez, aynı zamanda dünyadan kendi beklentilerine uygun bir adalet bekleyerek sürekli hayal kırıklığı içinde yaşar. Nietzsche bu gerçeği acımasızca ortaya koymuştur. Hayatın adil olma zorunluluğu yoktur. İyiliğinin karşılığında tanınmayı bekleyen, sadece etik kurallarına bağlı kalarak başarıya ulaşacağını düşünen kişi, kaçınılmaz olarak hayal kırıklığına uğrayacaktır. Dünya soyut ideallere boyun eğmez fakat yapısını çözümleyip ona göre hareket edenlere kapılarını açar. Saf insan kurallara isyan eder. Bilge ise onları anlar ve zekice kullanır. Sorun ahlakın kendisinde değil, onun safça kullanılmasındadır. Strateji olmadan gösterilen iyilik erdem değil, zayıflıktır. Bu yüzden güç bir düşman olarak görülmemeli. Ancak körü körüne de yüceltilmemelidir. Ne ondan tamamen kaçınılması gereken bir şeydir, ne de kendi başına bir amaç, o sadece bir araçtır. Pek çok kişi yozlaşmaktan korkarak gücü tamamen reddeder ve başarısız olur. Diğerleri ise onu amaçsızca arzulayarak kaybolur. Gerçek bir stratejist gücü olduğu gibi görür. Daha büyük bir şeyi gerçekleştirmek için bir araç. Nietzsche buna kendini aşma derdi. Gücü sadece güç için değil, dünyanın dayattığı sınırlamaları aşmak için kullanma yetisi. Ancak amaç başkalarını yönetmek değil, insanın kendisini yönetmesi ise yol nedir? Cevap stratejik zekadır. Manipülasyon sadece oyunu okuyamayanlara karşı işe yarar. İnsan davranışlarındaki kalıpları fark etmeyen, niyetleri sezmeden hareket eden, güç dinamiklerini anlamayan biri kolay bir hedef haline gelir. Bu, insanın soğuk ve hesapçı olması gerektiği anlamına gelmez, fakat dikkatli olması gerektiği kesindir. Ahlaklı olmak, kör olmak demek değildir. İnsan doğasını anlayan biri, ne zaman konuşacağını ve ne zaman susacağını, ne zaman harekete geçeceğini ve ne zaman bekleyeceğini bilir.
Dürtülerinin esiri olmaz ve başkalarının kendi kaderini belirlemesine izin vermez. Bu süreçte en büyük engel korkudur. Reddedilme korkusu insanları sürekli onay aramaya iter. Başarısızlık korkusu onları sıradanlığa razı olmaya zorlar. Yargılanma korkusu ise harekete geçmelerini engeller. Oysa Nietzsche gerçek gücün bu korkuların üstesinden gelen kişiye ait olduğunu söyler. Bu, korkuyu yok saymak değil, onu kontrol etmek anlamına gelir. Korkularına boyun eğen kişi, kendi hayatını yaratmak yerine başkalarının beklentilerine göre yaşamaya mahkum olur. Ancak bu gerçeği fark edenlerin düştüğü yaygın bir hata vardır. Birçoğu başarının sürekli bir acımasızlık gerektirdiğini düşünür. Oysa her güç kullanımı akıllıca değildir. Gücünü sürekli dayatan kişi kısa sürede düşman kazanır, tahmin edilebilir hale gelir ve sonunda yıkılır. Machiavelli, bir liderin hem aslan hem de tilki olması gerektiğini açıkça belirtmiştir. Gerektiğinde güçlü olmalı. Ancak gereksiz çatışmalardan kaçınacak kadar da kurnaz olmalıdır. Gerçek güç, başkalarını ezmekte değil, en iyi sonucu elde etmek için ne zaman ve nasıl hareket edileceğini bilmekte yatar. Sonunda sadece manipüle eden ve yok edenler her zaman çöküşle karşılaşır. Yalnızca yıkım üzerine kurulu bir güç, ilk darbede çöken bir kumdan kaleye benzer. Fakat kendisinden daha büyük bir şey inşa eden, gücü amaçsızca değil, bilinçli bir şekilde kullanan kişi zamana karşı direnebilir. İşte bu, sadece oyunun bir parçası olanlarla oyunu gerçekten yönetenleri birbirinden ayıran şeydir. Eğer felsefenin bize öğrettiği bir şey varsa, o da zaferin göründüğü kadar basit olmadığıdır. Yaygın inanış, kazanmanın servet, etki ve statü elde etmek anlamına geldiğini söyler. Ancak Nietzsche, Schopenhauer ve Machiavelli bize çok daha karmaşık bir gerçeği gösterir. Güç, tek başına sürekli bir yükten başka bir şey garanti etmez. Kendi hırsının ağırlığını anlamadan çok hızlı yükselen biri, çoğu zaman kazandıklarının kölesi haline gelir. Nietzsche, gerçek zaferin sadece dış dünyayı değil, insanın kendisini de yönetmesi olduğunu söyler. Gerçek kazanan, gücü sadece güç için biriktiren değil, oyunu anlayan ve onu aşan kişidir. O, sürekli tanınma arzusuyla yanıp tutuşmaz, kazandıklarını kaybetme korkusuyla yaşamak zorunda kalmaz. Başkalarının onayını aramaz, çünkü kendi değerlerini yaratmış ve onlara göre yaşamaktadır. Öte yandan Machiavelli, gücün zeka ve uyum gerektirdiğini öğretir. Sadece iyilikle yönetebileceğini düşünen kişi, bu yanılsamaya sahip olmayanlar tarafından yok edilir. Ancak yalnızca korku ve kaba kuvvetle yöneten de kaçınılmaz olarak düşüşe mahkumdur. Kalıcı başarının anahtarı dengedir. Ne zaman sert, ne zaman esnek olunacağını, ne zaman harekete geçilip ne zaman beklenileceğini bilmek.
Üçü arasında belki de en karamsar olan Schopenhauer, insanın hırsının asla doyuma ulaşamayacağını hatırlatır. İçindeki boşluğu doldurmak için güce sarılan kişi asla tatmin bulamayacaktır. Daha fazlasını isteme arzusu her zaman var olacaktır. Dünya sürekli bir fetih ve hayal kırıklığı döngüsüdür ve ancak bu döngünün farkına varanlar kendi kendine dayatılmış acıdan kaçabilir. Sonunda seçim herkesin kendisine aittir. Kimileri bilinçsizce oynayacak ve geçmişteki tüm zorbalara benzer bir şekilde de düşecektir. Kimileri ise oyuna katılmayı reddederek oynayanların merhametine kalacaktır. Ancak üçüncü bir yol daha vardır. Oyunu anlayan, gücü bilgelikle kullanan ve kendisinden daha büyük bir şey inşa eden kişinin yolu. İşte bu, gerçekten kalıcı olan tek zaferdir.